Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 14-20 Ağustos arası bakalım oğlaklar neler bekliyor. Haftaya sosyal planlar, iş kaynaklı maddi kazançlar veya ileriye yönelik girişimlerinize yönelik gündemlerle başlıyorsunuz. Hafta genelinde çalışma koşullarında oluşacak yeni planlar, fırsatlar veya işbirliği sağlayacağınız girişimler ön planda olabilir. Mars-Jüpiter kavuşumu bu noktada bazı fırsatları ortaya çıkarsa da hafta genelinde iletişim ve anlaşma sağlamanız gereken noktalarda daha dikkatli ilerlemeye özen gösterin. Özellikle yakın çevre bağlantılı girişimleriniz varsa bu noktalarda bazı kısıtlamalar ve olumsuzluklar söz konusu olabilir. Yine hafta genelinde seyahat planlarınız varsa bu noktada oluşabilecek olumsuzluklar planlarınızda değişiklikler yapmanıza neden olabilir. Jüpiter'le Mars kavuşumu Venüs'le Satürn'ün de karşıt konumda olacak şekilde ve bu açıların hepsi zorlu T kare açı kalıbını ortaya çıkartıyor. Yani haftanın tamamında sağlıkla ilgili konularda özellikle dikkatli olmanızda fayda var. Mars-Jüpiter kavuşumunda Mars astrolojide öfke, cesaret, hırs, enerji, harekete geçme potansiyeli ve sürekli aktif olma dürtüsünü yansıtır. Jüpiter ise bilgelik, genişleme, bolluk, bilgi, kanunlar, din, felsefe, hukuk, yayılma arzusu, adalet anlayışı, geleneksel konulara eğilim etkilerini temsil eder. O yüzden Mars-Jüpiter kavuşumu iletişim, ulaşım, bilginin yayılması, bankacılık, hukuksal konular, haberleşme, hava ve havacılık konularında çok hızlı gelişmeler, iletişimde anlaşmazlık ya da yeni ortaya çıkacak fikir veya düzenlemeler gibi gündemleri ortaya çıkaracaktır. Merkür Retrosu'nun da etkisi var bunda. Bilginin hızlı yayılması ama aynı zamanda spekülasyonlara açık durumlar, kazalar, fikirsel çatışmalar, rekabetin artması gibi gündemler ön plana çıkacak. 15 Ağustos'taki İkizler Burcu'ndaki bu Mars-Jüpiter kavuşumu iş yerinizde beklenmedik bir hızlanma ve yoğunluk getirebilir. Ancak bu fırsatlarla dolu yoğun enerji dikkatli yönetilmezse kaosa da yol açabilir. Özellikle iş arkadaşlarınızla iletişimde aceleci veya aşırı iyimser olmaktan kaçının. Yanlış anlaşılmalar ve ufak tefek hatalar büyük sonuçlara yol açabilir. Çünkü bu yoğun enerji Satürn kare açısıyla ciddi bir şekilde sınanıyor. Özellikle iş arkadaşlarınızla veya günlük hayatınızdaki insanlarla olan iletişimde engeller veya gecikmelerle karşılaşabilirsiniz.
Düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etmekte zorlanabilir. Yazılı veya sözlü iletişimde engellerle karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden hem iş yerinde hem de kişisel hayatınızda dengeyi korumak için sabırlı ve stratejik davranmanız gerekiyor. Biraz evet negatif şeyler söyledim ama bu olumsuz kare açılardan sonra bir de Merkür Retrosu var. Merkür Retrosu 9. evinizde başlayacak. 9. ev neydi? Eğitim, yüksek öğrenim, din, felsefe, inançlar, uzaklar, yabancı ülkeler, kültürler, yabancı kültürler, seyahatler, spor gibi konuları içerir. 14 Ağustos'ta Merkür Aslan'a geçtiğinde ise retroyu 8. evinizde deneyimlemeye başlayacaksınız. 8. ev ise krediler, borçlar, ödemeler, nafaka, miras gibi başkalarıyla ilgili paraları, psikoloji, cinsellik, ölüm gibi konuları gösterdiğinden retronun ilk kısmında seyahatlerle ilgili ters gidebilecek konulara dikkat edin. Araç bakımlarınızı yaptırmanız bu dönem önemli. Rötarlar, uçuş ya da rezerve iptalleri olabilir. Yanlış yere ya da yanlış saate alınan biletler, meşhur retro <laughs> senaryolarından biliyorsunuz. Her şeyi birçok kez kontrol etmekte yarar var. Yani retro deyince de hemen korkmak gerekmiyor. Tedbirinizi alacaksınız. İki kere okuyacaksınız. İki kere kontrol edeceksiniz. Kimseyle inançları konusunda tartışmayın, ağır konuşmayın. Yurt dışı ile ilgili işlerde bu dönem sıkıntı yaşanabilir. Yani 29 Ağustos'a kadar. Retro bitimini bekleyin. Retronun ikinci kısmında ise ödemeler, kredilerle ilgili aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Ödeme tarihlerinizi kontrol ederek de bu durumu engelleyebilirsiniz ya da yanlış yerlere yanlış miktarlarda ödemeler gidebilir. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Muhasebecilerle, sigortacılarla hesap hataları kaynaklı sorunlar yaşanabilir. Eskiden gelen ödenmesi gereken borçlar çıkabilir. Kredi çekmek için pek uygun bir dönem değil. Mümkünse bekleyin. Ayrıca bu dönem psikolojik olarak da sizi zorlayan eski kalıplar kendini yine hatırlatabilir. Geçmişten olan şeyler tekrar önünüze gelebilir. Psikolojik açıdan dağılıp duygularınızı yönetmekte zorlandığınız bir dönem olabilir. Buna da dikkat edin.
Bu haftanın güzel yanı Venüs'ün Başak'ta olması ve sizin 9. evinizde olması. 30 Ağustos'a kadar Venüs Başak'ta olacak. İyicil gezegenlerimizden aşk ve güzellik gezegeni Venüs size neler getirecek ona bakalım. Yalnız oğlaklar için bu dönem aşk size
Seyahatleriniz sırasında ya da yabancı ülkelerde ya da yabancı uyruklu kişilerden gelebilir. Her türlü okul, kurs, eğitim aldığınız yerlerde birileriyle tanışmak, mümkün ya da spor yaptığınız alanlarda da böyle bir ihtimal olabilir. Tanışacağınız kişilerin mesleği sporla ya da eğitimle ya da seyahatlerle alakalı olabilir. Ayrıca seyahatleriniz konusunda normalden daha şanslı olabilirsiniz. Bu planlar için harcamalar yapabilirsiniz. Yeni bir eğitime ya da akademiye para harcayabilirsiniz. Evet, güzellik ve aşk gezegeni Venüs. Partnerinizle birlikte seyahat etmek de isteyebilirsiniz. Keyifli zamanlar geçirmenizi de sağlayacaktır. Bunların dışında bu dönem hayata bakışınız normalden daha pozitif olabilir. Genel olarak hayattan çok daha keyif aldığınız ve mutlu olduğunuz bir dönem olabilir 30 Ağustos'a kadar. Sevgili oğlaklar, yorucu bir süreçten geçiyorsunuz. Bir süredir yaşam alanınızda gelişen pürüzler muhtemelen iç dünyanızda büyük farkındalık yaşamanıza da katkı sağladı. İş ve kariyerinizle ilgili olarak mecburi yön ve plan değişikliği yapmanız gerekebilir. Bir süredir beklediğiniz, başvurduğunuz, talep ettiğiniz konularla ilgili geri dönüş alabilirsiniz. Ancak sonucun beklediğiniz, beklentiniz dahilinde olmayabilir bu sonuçlar. Bu durumda gökyüzü konuyla ilgili zamanın ve durumun olgunlaşmadığını da işaret ediyor. Kariyerinize katkısı olabilecek başvuru veya eğitim başlangıçlarını yapabilirsiniz. İş arkadaşlarınız, meslektaşlarınızla fikir alışverişi yapabilir veya öneri alabilirsiniz. Alım satım ve maddi girişimlerde zamansal olarak gecikmeler olabilir. Acele etmeyin, yazılı sözlü anlaşmaları tekrar gözden geçirin. Merkür Retrosu'ndan dolayı söylüyorum bunları. Eşinizle veya partnerinizle gelecek planlarınız veya maddi kazançlarınız üzerinden yeniden bir programlama yapmak durumunda kalabilirsiniz. Zira konulara derinlemesine ve uzun vadeli olup olmadığına bakabilir ve mevcut hataları birlikte fark edebilirsiniz. Muhtemelen bir süredir fiziksel olarak yoruluyorsunuz. Bu hafta sağlığınıza yatırım için de bağışıklığınızı güçlendirici destekler alabilirsiniz. Ayrıca havadan, seyahatten, yeme içmeden gelebilecek mikrobiklere karşı da sinir sıkışması veya bronş hassasiyetleriniz artabilir. Önlem almanızı ve rutin yaşantınızda da kesici alet kullanımında dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. 19 Ağustos'ta Dolunay var. Dolunay'ı ayrı bir videoda açıklayacağım ama burada da kısaca bahsedeyim. İkinci evinizde gerçekleşiyor. İkinci ev para, gelirler, finansal konular içerir. Bu dolunayda aşk hayatınız, hobileriniz, çocuklarınız, borsa ya da riskli yatırımlar sebeple fazla para harcamamaya dikkat edin. Ya da genel olarak beklenmedik olaylar ve sürpriz giderler oluşabilir. Bütçenizi dengeli kullanın.
Maddi olmayan şekilde bakarsak da bu dolunay özdeğer duygusuyla sizi yüzleştirebilir. Size değersiz hissettiren şeyleri ve ilişkileri, özellikle de romantik ilişkileri hayatınızdan bir anda çıkartmak ve özgürleşmek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda dolunayın diğer açıları sebebiyle de seyahat etmek veya gezmek isterken edememek, çok çalışmak gereken durumlarla karşılaşmak, eğer varsa ve uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız bu konuyla ilgili gelgit konusunda da sıkıntı yaşamanız olabilir. Genel olarak çalışmaktan gezememe enerjisi de hakim olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.